YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Revolut Binance Transfer nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Revolut Pay buradaki hesabınızı kullanarak Binance'te kolayca işlem yapmanızı sağlayan bir online ödeme yöntemidir. Yani burada aslında Revolut'un Pay bölümüne giriş yapıyorsunuz ve buradan Binance'e transfer etmek istediğiniz işte cüzdan numarasını yazın. Ardından hangi işte seçimleri yaptıktan sonra ne diyelim yolla butonunu tıklayarak Binance transferi Revolut'ta kolaylıkla yapabilirsiniz. Yani Binance hesabınıza bu şekilde kendiniz para yatırabileceksiniz. Sadece ekrandaki aşamayı takip etmeniz gerekiyor. Tabi burada cüzdan numarası da oldukça önemli. USDT gibi coinleri Binance'e transfer Revolut sayesinde yapabilirsiniz. Yani burada aslında temel manada bu transfer için sizin bir tanesini belirlemeniz gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.